Ee, yani sence Pelin'in haberi var mıydı Seyran'ın gideceğinden?
Belli ederdi o.
Seyran da haklı. Her şey üst üste geldi. E şimdi bir de Suna Hanım'ın evlilik meselesi var.
Ne alakası var bu konunun Suna'nın evlilik meselesiyle?
Yok ben öyle ona da canı sıkılmış gibiydi. O yüzden dedim.
Karışık o konu. Suna daha iyisini bulamaz. On numara çocuk vallahi. E kafası da çalışıyor. Aslında iyi olurlardı da işte. Suna istemiyor galiba. Bilmiyorum. Göreceğiz.
Abidin abisi. Fırat seninle top oynamayı özlemiş.
Oo, tek kale baş mı var Fırat'cığım? Gel bakayım. Gel abi. Kur kaleleri. Kur geç kaleye. Bekle. Bekle bakalım. Önce kaleler kursun. Hadi gel. Şimdi. Hop. Evet. Fırat ve Ferit Korhan teke tek maç yapıyor. <laughs> Geldi. Aldı. Bir çalımı attı. Vurdu gol. Vurdu gol. Ferit Korhan yıl oyuncusu unvanını almaya hak kazandı. Bir adım daha yaklaştı. Evet. Şimdi kaleye gidiyoruz. Abi tut geliyor. Devam mı peki? Devam mı yoksa atayım seni? Ta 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 ta. Atıyorum. Hadi. Hava da çok güzel. Bir, iki, üç. Değil mi denize seni? Hadi bakayım. Seyro. Ah. Hazırlanmışsın. Sizinkiler yaklaşmıştır. Ben de hazırlanıp geleyim hemen.
Biliyorum. Ablam mesaj attı, haberim var.
Aşağıda da böyle surat asmayacaksın değil mi?
Kusura bakma Ferit'ciğim ya. Ben senin gibi böyle hemen maske takamıyorum. Gerginim, elimde değil.
Aa, pardon ya, ben unuttum tabii. Senin gergin olmadığın bir an var mı acaba? Değil mi?
Hiç anlamıyorsun değil mi? Anlamıyorsun. Ben bunca zaman anneme, babama yalanlar söyledim. Niçin Ferit? Hı? Niçin ya? Senin için. Ya bu kadın yarın bir gün her şeyi ortaya dökerse neler olabilir hiç düşünmüyorsun değil mi bunu?
Olmayacak diyorum öyle bir şey.
Var mı bir garantin peki Ferit? Hı? Var mı? Bu kadının gidip anneme babama hiçbir şey anlatmayacağının garantisi var mı sende? Yok. Hadi oldu da anlattı diyelim. Babam da bunları duydu. Ne olur sence? Hı? Ne yapar babam Ferit? Babam bana neler yapar hiç tahmin edebiliyor musun sen?
Yandık ya. Biz ne konuşuyoruz sabahtan beri hey? Anlamıyor musun sen beni Seyran? Kadınla konuştum, öyle bir şey olmayacak diyorum. Niye güvenmiyorsun bana ya?
Ben de diyorum ki var mı bir garantin diyorum zaten Ferit. Bence de o kadın gidip annemle babamla konuşacak, her şeyi anlatacak. Ne yapacaksın peki? Çözümün ne?
Yok bir çözümüm.
Bravo.
Sana bravo. O gün geldiğinde onu o zaman konuşuruz. Bir çözüm buluruz. Uzatma artık ya.
İş işten geçtikten sonra çözüm bulsan ne fayda Ferit ya?
Seyran ne yapıyorsan yap ya. Ne yapıyorsan yap. Gerçekten uğraşamayacağım artık seninle. Nasıl yapmak istiyorsan öyle yap. Okey? Gelen senin ailen zaten. Nasıl karşılamak istiyorsan öyle karşıla. Nasıl davranmak istiyorsan öyle davran. Uzak dur ama benden. En azından iftar sonuna kadar tartışmayalım. Geldim şuraya iki dakika keyifli yine kavga ettik ya. Aferin sana.